Çalar Saat'e hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Ben Merve Yıldırım. Saatlerimiz tam 8.30'u gösteriyor. 22 Temmuz 2025 sabahı çok sıcak bir sabah. Bu kez gündem anlamında değil, gerçekten sıcak İstanbul'da. Ama en azından biz artık şöyle değerlendiriyoruz. Eğer bir yerde bir baskın yoksa, bir şafak operasyonu yoksa gündem kısmen daha rahat demektir bizim için. Ancak elbette ki elimizdeki mevcut konular öylesine ağır, öylesine sıkıcı ki, öylesine belirsiz ki biz yine de gündemin hakkını veriyoruz efendim. Tekrar hoş geldiniz. Bugün güne yazık değil mi etiketiyle başlıyoruz. Çünkü bizim içimizin acıdığı çok şey var. En başta tutuklu olan Beylikdüzü Belediye Başkanı, biliyorsunuz çok ağır hasta ve tutuksuz olarak yargılanmak istiyor. Bir insana neden bu yapılır? Bunu sorduğumuz için aslında yazık değil mi diyerek başlamak istedik güne ve elbette ülkemizin dört bir yanından kadın cinayetleri haberleri alırken, çocuk istismarı haberleri alırken, yangın felaketlerinde kaybettiğimiz hayvanlarımıza üzülürken, yaşam alanlarımızın yok olduğuna tanıklık ederken yazık değil mi diye soruyoruz. Merve Yıldırım TV, X ve Instagram'dan yorumlarınızla bize katılabilirsiniz. Sıcak gelişmelerle başlıyoruz. Dün de sabaha aslında Sakarya'daki yangınla başlamıştık. 1500 hektar alana zarar verdi yangın. Bütün köylerimiz tahliye edildi bu bölgede ve yangın söndürülemeden Bilecik'e sıçradı. Üstelik körükleyen sıcak rüzgarlar bu haftaya hakim olacak.
Çık abi çık. Abi geri çıkıyoruz, yangın sarıyor.
Biz köydeyiz. Evler yanıyor. Evlere şu an müdahale ediyoruz.
Köylülerin, ekiplerin alevlerle mücadelesi böyle görüntülendi. Sakarya'nın Geyve ilçesinde Hacılar ve Taşoluk mahalleleri alevlerin içinde kaldı. İki mahalle tahliye edildi, evler küle döndü. Yangın Bilecik'e de sıçradı. Türkiye genelinde sıcak hava dalgası yaklaşırken yangın tehlikesi de büyüyor.
Çabuk Sefer. Dikkatli ol. Dikkatli git, dikkatli.
Sakarya'da kısmen kontrol altına alınan yangın 1500 hektar alana zarar verdi. 2 gün önce yükselen alevler sıcak havanın ve rüzgarın etkisiyle büyüdü. Yangının büyüklüğü ve etkisi bölgeden geçen uçaktan da böyle görüntülendi. Geyve'nin Hacılar ve Taşoluk mahallelerine ulaştı alevler. Yerleşim yerleri alev çemberi içinde kaldı. Evler, ahırlar, tarlalar zarar gördü.
Elimizden geldiği kadar hani soğutma çalışması yaptık. Bir yere kadar yaptık ama yeterli olmadı. 22 tane kalıyor. Şu anda 3 ev yandı.
Sakarya'nın Geyve Pamukova ilçeleri arasında başlayan yangın Bilecik'e de ulaştı. 4 köy tedbiren boşaltıldı. Bilecik Belediye Başkanı Melek Mızrak Subaşı bu felaketi en kısa sürede kontrol altına almak için tüm gücümüzle sahadayız dedi. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı ise 12 saatin kritik olduğunu açıkladı.
Rüzgarın hızının 10 kilometre ve altına düşeceğini Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzün verilerinden almış durumdayız. Özellikle önümüzdeki 12 saatin çok kritik olduğunu belirtmek istiyorum. Şu anda Orman Teşkilatımız ve ilgili kurumlar bu bölgede özellikle iki noktada alevlere çok ciddi bir şekilde müdahale ediyorlar.
Yangın tehlikesini büyüten ihmallerin yanı sıra sıcak hava ve rüzgarın birleşmesi, üstelik fön rüzgarları geliyor. Bu hafta Türkiye genelinde etkili olacak. İstanbul'da hava sıcaklıklarının bugünden itibaren 36, hissedilen sıcaklığın ise 39 dereceye çıkacağı tahmin ediliyor. 4 gün sürmesi beklenen sıcak hava dalgasının Ankara'da 37, İzmir ve Antalya'da 40, Diyarbakır'da 45 dereceye kadar çıkması bekleniyor. Hissedilen sıcaklıklarsa çok daha fazla olacak. Uzmanlar özellikle bugün ve yarın için kronik hastalıkları bulunanları öğle saatlerinde dışarı çıkmamaları konusunda uyarıyor.